Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar, ben BARONESS. Bu videomda 900 dolar bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de bedava 5 tane kasa açma fırsatı, 70 sent değerinde bakiye ve yüksek para yatırma bonusları için promosyon kodu kısmına büyük harflerle BARONESS kodunu girip uygula diyebilirsiniz. Bunu yaparsanız ekstra para yatırma bonusu da alıyorsunuz. Diyelim kodumu kullanıp 50 dolar yatırdınız, 12,5 dolar ekstra geliyor. 200 yatırırsanız da 35 kaç hatta tabi 35 dolar ekstra para geliyor. Aklınızda bulunsun. Tüm ülkelerden para yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödeme yöntemleri 4 tane kartla ile ödeyebiliyorsunuz. Hediye kart satın alıp ödeyebilirsiniz. Kredi parayla ödeme yöntemi var ve CSGO item yatırarak da ödeme yapılabiliyor. Yanlış bastık. Her neyse şöyle düzeltelim hemen. Evet. Dediğim gibi oyun modları da arkadaşlar kasa açma, yükseltmek, kasa savaş tarzı modlar var. Bu videomuzu bakalım katlayabilecek miyiz? Hemen dikkatle bakıyoruz. Ne açsak bu sefer? Biraz inceleyelim arkadaşlar. Golden kasası. Golden'dan 10 tane açıyorum. En pahalı item'da Talon. Avcı bıçağı da var. Avcı bıçağı çok güzel gözüküyor bu arada. 92 tamam. Hızlı hızlı açıyorum zaten çok fazla eşya var. 82 tamam. 54 81. Hatta F5 çekeceğim şimdi. Daha hızlı olsun diye arkadaşlar. Bir de 5 tane kasa açalım. Umarım bunlar yüksek gelir. Haydin. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi sözleşme moduyla yükseltmeye çalışalım dostlar. 185. Sizler de sözleşme moduyla dediğim gibi katlamaya çalışabilirsiniz. Ben bu modu seviyorum. Siz yani sözleşme yapmaya çalıştığım itemların fiyatına bakmayın. Düşük fiyatlı itemlarla da yapabilirsiniz. Ben şu an göstermiş oluyorum. Mesela 116 verdik. 216 aldık. Ondan sonra 103 almış olduk. Böyle devam edelim dostlar. 63 mesela 123 yaptık. Zor moda geçelim bir de. 235 gayet iyi. Şu zor modda daha da mesela yüksek çıkma şansı var. Şansınıza da bağlı tabii. Şansınıza da bağlı arkadaşlar. Orta modda oynamaya devam edelim. 428 278 bu kötü oldu. Çok güzel. 631. Bu olmuyor. Normal modda deneyelim arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Ve şimdi hepsini satıp avcı bıçağı almaya çalışacağım. Neydi bu? Huntsman diye mi geçiyordu? Aynen.
Huntsman yazdık arkadaşlar. Tamam. Fiyat da 400 civarı mıydı? Öyle bir şeydi ama. Aynen. Bakiye ile. Yok, ne oldu la bu? Bakıyoruz hemen arkadaşlar. 400. Benimki 418'di aynen. Hadi bakalım 300 dolarla. Evet, çok güzel. Talon gelir mi buna da? Aydın. Ah be, yemedi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi yine yükseltmeye çalışalım. Hızlı hızlı, evet. Bu da güzel. Kaç tane alabileceğiz bakalım arkadaşlar. 300 bir daha. Oy, çok güzel. Devam ediyoruz. Bastır. Evet. Dördüncüyü de aldık. Back Aydın. Evet. Şu an katlamalara doyamıyoruz resmen. 6 oldu. Harika. %42 bu biraz şey ama bakacağız. Evet, atladık. Şimdi bakalım abi, toplam 6 tane mi aldık? 6 tane avcı bıçak kaplan dişim oldu arkadaşlar. Zaten harika bir katlama yaptık. Bu kalsın envanterimizde. Dediğim gibi sizler de buna benzer bir katlama yapmak için promosyon kodu kısmından büyük harflerle BARONESS kodunu girebilirsiniz. Dediğim gibi 70 cent bedava bakiye, 5 adet bedava kasa açma fırsatı ve yüksek para yatırma bonusuna sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar da, hoşçakalın. Bay bay.